Herkese merhabalar. On dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin en gizemli eserlerinden biriyle tanıştıracağım. Ee, sesimin kusuruna bakmayın. Bir önceki bölümde de böyleydi. Biraz hastayım, alerjik. Ee, bugünkü bölümümüz Codex Gigas, yani namı diğer Şeytan İncili. Bu devasa kitap sadece boyutlarıyla değil, içerdiği bilgilerin çeşitliliği, e, şeytan illüstrasyonu içerisindeki ve çevresindeki efsanelerle hem ürkütücü hem de büyüleyici bir eser. Hazırsanız başlayalım. Ayrıca her zaman olduğu gibi yorumlarınızı ve fikirlerinizi beklediğimi hatırlatmak istiyorum. Merak ettiğiniz veya önerdiğiniz konular varsa da yoruma yazarsanız memnun, takip edip beğenirseniz de mutlu olurum. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Cabarnet Sauvignon. Birlikte keyifle öğrenmeye var mısınız? Önce kitabın tipini ve özelliklerini anlamanızı istiyorum. Çünkü mümkünse fotoğraflarına da bakarsanız bu arada iyi olur. Ee, kitap doksan iki santimetre uzunluğunda, elli santim genişliğinde ve yaklaşık yetmiş beş kilo ağırlığında bir kitap. Yani bir insanın tek başına taşıması mümkün değil. E, ve de kitabın yapımı için yaklaşık yüz altmış tane hayvanın derisinin kullanıldığı söyleniyor. E, parşömenler son derece dayanıklı ve kaliteli. Yani böyle bir eserin yazımı ve üretimi için büyük bir bütçe, zaman ve çaba gerektirdi kesin. Şimdi gelelim bir gecede yazıldığı iddiasına. Ee, başlangıç noktası şu meşhur efsane aslında. Rivayete göre bu dev kitabı yazan bir rahip manastır kurallarını ihlal ettiği için ölüm cezasına çarptırılmış. Ancak hayatını kurtarmak için rahip ortaya atılıp bir teklif sunmuş. Demiş ki beni affedin, size bir gece içinde dünyanın en büyük kitabını yazayım demiş. E, ama bu insanüstü bir iş. İşte burada da şeytanla yapılan bir anlaşma devreye giriyor. Yani rahibin şeytanın yardımıyla kitabı yazdığı ve buna karşılık ruhunu feda ettiği iddia ediliyor. Kitaptaki deve, devasa e, şeytan illüstrasyonu da bu hikayeye destekler gibi. Bir sayfanın tamamını kaplayan bu resim şeytanın gücünü ve rahip üzerindeki etkisini simgeliyor olabilir. Ama tabii ki bilimsel gerçeklere baktığımızda bir gecede yazılmasının imkansız olduğu açık. Ee, uzmanlar yapılan analizlerde yazı stili ve kullanılan mürekkep incelemesinde aynı kişi tarafından yazıldığını söylüyor. Bunda herkes mutabık. Ama o dönemin yazı hızını da dikkate alırlarsa yaklaşık yirmi otuz yıl gibi uzun bir sürede yazıldığı düşünülüyor. Peki bu devasa kitabı yazmanın amacı neydi derseniz de, yani neden birileri böyle büyük bir çaba içine girdi? Bununla ilgili teoriler mevcut. Bir teoriye göre Codex Gigas tamamen manastırın gücünü ve zenginliğini göstermek için yazılmış. Düşünün, on üçüncü yüzyıldayız ve kitaplar zaten çok nadir. Bir de böyle devasa dikkat çekici bir kitap ortaya koyduğunuzda bu size hem diğer manastırların hem de halkın gözünde çok prestijli bir konuma taşır. Adeta bakın biz en büyüğüz mesajını vermek gibi bir şey amaç olabilir yani teoriye göre.
Ama işin bir de bilgi tarafı var. Yani kitabın içeriğine bakınca resmen Orta Çağ'ın ansiklopedisi gibi bir kitap. İncil bölümleri var, büyü tarifleri, tıbbi bilgiler, astroloji, yani yok yok. Yani belki de amaç dönemin bilgi birikimini tek bir yerde toplamak ve bunu gelecek nesillere aktarmaktı. Yani her şey burada, başka yerde aramayın gibi bir mantıkla yazılmış da olabilir. Bu da kitabı sadece dini bir eser değil, aynı zamanda bir başvuru kaynağı, yani bir ansiklopedi haline getiriyor. Peki ya yazarı? Eğer bu kitabı gerçekten tek bir kişi yazdıysa bunun arkasında kişisel bir motivasyon olabilir. Belki yazar bir tür kefaret arayışındaydı. Hani efsanede anlatıldığı gibi bir günah işlediği için bunu telafi etmeye çalışıyordu. Ya da hayatının tamamen bir inanca e, adama isteği vardı belki de. Yani sonuçta böyle bir eser yazmak insanüstü bir sabır ve adanmışlık gerektiriyor çünkü. Bunlar tabii hepsi teori. Bir diğer ilginç fikir de şu. Orta Çağ'da kitapların sadece bilgi kaynağı değil, mistik bir güce sahip olduğu düşünülüyordu o dönemde. Yani Codex Gigas'ın yazıldığı manastırı kötülüklerden koruyan ya da işte manevi bir güç sağlayan bir eser olarak görmüş olabilirler. Görülmüş olması mümkün yani. Hatta şeytan illüstrasyonu bile kitabın bu mistik gücüne dikkat çekmek için eklenmiş olabilir. Bu arada mutlaka yazıp fotoğrafına bakın. Gerçekten tuhaf bir çizim. Ve tabii bir de olayın tamamen hikaye ve efsane kısmı var. Belki de bu kitap çevresinde anlatılan hikayelerle bir simge haline gelmek için yazılmıştı. Yani insanlar böyle şeylere inanmayı ve anlatmayı sever. Codex Gigas da işte efsaneleşen kitap ünvanını böyle kazanmış olabilir. Hem büyüklüğüyle hem de içeriğiyle dikkat çekiyor ve çevresinde anlatılan hikayelerle insanlar üzerinde korku ve hayranlık uyandırıyor. Ben böyle bakınca neymiş bu dedim yani. Düşünsenize bir tek bir insanın taşıyamayacağı ağırlıkta yetmiş beş kilo bir kitap, benden ağır. Bu arada kitap tamamen Latince yazılmış. Ee, o dönemde Avrupa'da dini ve bilimsel metinler genelde zaten Latince dilinde yazıldığı için yani şaşırtıcı bir bilgi değil bu. Bu ek bilgi olarak verdim. Bir de kitabın en ilginç yanlarından biri de toplamda on sayfasının kayıp olması. Yani bu eksik sayfaların ne zaman ve neden kaybolduğu bilinmiyor. Tabii yine teoriler çok çeşitli. Bazıları kayıp sayfalarda tehlikeli büyü tarifleri işte ya da yasak bilgiler bulunduğunu düşünüyor. Bazıları ise bu sayfaların özellikle yok edildiğini, çünkü kilisenin bu bilgilerin yayılmasını istemediğini söylüyor. Benediktin Manastırı'nda geçerli olan kuralları da içeriyor olabilirdi çünkü. Tabii bu sayfalar gerçekten ne içeriyordu orası muamma. Bu arada Benedikt demişken kitabın nerede yazılmış ve tarihsel yolculuğu nedir diye de inceleyelim önce. Kitabın tam olarak nerede yazıldığı bilinmiyor ama Bohemia bölgesinde bir Benediktin manastırında yazıldığına dair güçlü bir fikir birliği var. Bohemia bölgesi dediğimizde şu an günümüzdeki Çek Cumhuriyeti. bin altı yüz kırk sekiz yılında İsveç ordusu tarafından ganimet olarak Çek Cumhuriyeti'ne, yani Bohemia bölgesinden alınıp e, Stockholm'e götürülmüş. Bugün de hala İsveç Kraliyet Kütüphanesi'nde sergileniyor kitap. Ayrıca bu kadar dolaşmasına rağmen nasıl bu kadar iyi korundu bilmiyorum. Ama o dönemde böyle büyük bir eserin korunabilmesi başlı başına bir başarı. Gerçi yüz altmış tane hayvan derisinden yapılmış oldukça dayanıklı bir parşömen. Belki çok şaşırtıcı bir şey de değildir ama.
E, son olarak da kitapta en çarpıcı ve dikkat çekici şey bence şüphesiz dediğim gibi şeytan illüstrasyonu. Düşünün, on üçüncü yüzyıldasınız. İnsanların dini inançları çok güçlü o dönemde ama bir o kadar da korkuları var ve böyle bir kitabın tam ortasına dev bir sayfaya böyle kaplayan şeytan resmiyle karşılaştığınızı hayal edin. Yani nasıl bir etki yaratırdı? İşte bu tasvir Codex Gigas'ı sıradan bir kitap olmaktan çıkarıp tamamen mistik bir boyuta taşıyor. Ee, şimdi bu illüstrasyonu biraz daha yakından bakmak, konuşmak istiyorum. Şeytan koyu bir arka plan üzerinde böyle oturmuş bir şekilde resmedilmiş. Yeşilimsi bir teni var. Pençeleri, işte büyük boynuzları ve dilini dışarı çıkararak tehditkar böyle bir ifade sergiliyor. Resimde çevresel bir detay yok. Yani odak tamamen şeytanın korkutucu figüründe. O dönem için bu tarz detaylı bir şeytan tasviri gerçekten sıra dışı. Çünkü şeytan genellikle metinlerde tarif ediliyordu. Böyle hiç resmedilmemişti. Resmedilmezdi daha doğrusu. Peki neden böyle büyük ve ürkütücü bir tasvir yapıldı derseniz, bir teoride en başta anlattığım gibi işte şeytanla yapılan anlaşmayı sembolize ediyor deniyor. Bir başka olasılık ise insanların e, şeytandan korkularını görselleştirmek amacıyla yapılmış olması diye başka bir teori. Orta Çağ'da aslında şeytan korkusu gerçekten çok yaygındı. İnsanlar şeytanın her an onları ayartabileceğine ya da işte hayatlarına zarar verebileceğine inanıyordu. Kitaptaki bu illüstrasyon şeytanın gücünü açıkça ortaya koyarak okuyucuları korkutmayı ve belki de onlara bir tür uyarı vermeyi amaçlıyor olabilir. Şeytan burada onu ciddiye alın gibi bir mesaj veriyor olabilir yani. Psikolojik açıdan çünkü bakarsak bu illüstrasyon insanların derin korkularını harekete geçirir. Yani düşünsenize o on üçüncü yüzyıldasınız, şeytandan ölesiye korkuyorsunuz. Ve hani kitabı açtığınız ortada böyle hayvan kadar bir şeytan illüstrasyonu. Yani orta çağ insanı için bu resim şeytanın sadece böyle bir hikaye olmadığını, gerçek bir tehdit olduğunu hatırlatıyor. Çünkü görselleştirilmiyordu o dönemde. Bugün bile bu resmi görmek bazı insanlarda böyle rahatsızlık uyandırabilir. Şahsen ben görünce bir tık rahatsız oldum. Çünkü şeytan insanın zihninde her dönemde karanlık ve bilinmeyenin bir sembolü gibi ya. Böyle resmi resim olarak görünce insan bir tuhaf alıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Özet geçecek olursak kitap yetmiş beş kilo ağırlığında, bir kişinin taşıması imkansız bir kitap. Şu anda İsveç'te Bohemia bölgesinde yazılmış. İşte güzel bir hikaye ve enteresan bir hikayesine değinirsek de bir gecede manastırda bir işte peder tarafından yazılmış gibi enteresan bir kitap. Yani sizin için acaba ilginç olan nokta neydi? Neresi dikkatinizi çekti? Yorumlara yazarak paylaşırsanız çok mutlu olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.